Evet, herkese merhaba, ben oyundaki adamdan Dorukhan. Bugün sizlerle eee Buna Biçim Bir Şey adlı serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen Chelsea ile başlıyoruz. Stoke City karşımızdaki. Ee, sessiz gelecekti aslında normalde bu seri. Aslında normalde. <laughs> Normalde sessiz gelecekti bu seri ama e, sesli gelmesine karar verdim. İşte neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ee, hemen bir dakika sesleri kısalım. Allah, kısalım derken golü yedik. Tamam, umarım ses yoktur. Ee, işte böyle. Bu bölümlük de yine on dakikalık olacak sanırım. Evet, on dakikalık olur herhalde. Ee, iki bir önde işte, ne, ne yani. <laughs> Ee, yeni bir seriye başladık biliyorsunuz. Euro Truck Simulator iki. Ee, videonun devamı like'da, daha çok like'da ve daha çok izlenmede gelecek arkadaşlar. İşte öyle yani. Ah! Abi iki üç iki oldu. altı saniye son. Bak bir de gol yemeyelim şimdi. Çok makbul geçer. Heh, tamam, çok iyi. Gol be. <clears throat> Evet, devam ediyoruz ikinci maçta West Brom. Uf. Oo ve gol. Süper bir golle iki bir önde. bir bir sıfır öndeyiz, ne iki bir, aklım başka bir maça gitti. Ulan ulan ya, yediğimiz gole bak ya. Abi şu golü engelleme şansımız var. Vay. Çok güzel oldu vallahi. Hop, top büyük olacaktı, olmadı. Oldu. Abi hayır hayır, yedik golü. Yine seken top, yine gol. bir bir. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Oh, oh, yediğim gole bak ya. Kendi kalesine rovaşata atan ilk çocuk. Çocuk mu? Drogba attı lan. Uf, of. Güzel goldü gerçekten, beğendim. Lan. Ve bir gol daha, üç iki öndeyiz. on bir saniye kaldı. Aman yemeyelim bu dakikada, yenmez çünkü. <gasps> Ah, hataya bak ya.
Bir daha atarsak çok makbul olur. Gol. Gol oldu. Süper. Bu maçta mağlup olmayacağız sanırım. Hadi, hadi. Bitti. Bu maçı kazandık arkadaşlar. dört üç ve ligde birinci sıradayız. Ee, tabii her maç sıfırlandığı için her e, bölüm. Ee, siz istediğiniz takıma göre, sizin istediğiniz takıma göre her gün takım seçeceğim. Her gün derken yani her bölüm. Ee, bu baktım ki e, of iste iki üç kişi Chelsea istemiş. Yani iki üç derken yani on, bilmiyorum kaç kişi olduğunu, fakat isteyenler olmuş. Ben de Chelsea'yi alayım dedim. Aldım işte. Gol. Süper. bir bir. Tabi bu bölümde, bu bölümde mağlup olmayacağız inşallah. Öyle karar verdim derken uf. Mağlup olmayan da ne olursa olsun beraberlik. Bir de ayağını da kırdık. Ah direkt. Lan <laughs> defans oyuncusundan güzel süper bir gol kendi kaleme attım ve yedi dakika sonra. Gol be! Beraberlik geldi. Hadi bir de galibiyet golü derken ve maç sona eriyor. Gol ama maç bittikten sonra ikinci sıraya geriledik. Ah be. Neyse olsun. Bakayım kaç dakika olmuş. Sanırım abi o nasıl çıkarır? Oh gol. Sanırım evet beş dakika oldu sanırım, evet. dört kırk iki. Ya, yediğim gole bak ya. Sunderland. Bu arada arkadaşlar yeni seri istiyorsanız oyunun adını açıkla e, yorum bölümüne yazmanızı yazarsanız sevinirim diyecektim. Golü yedim. Umarım şu anda seste bir sıkıntı yoktur. Uf, güzel goldü. Olmasan yerdik. Atamazdık, ne yerdik. Abi bak yeme. Ya kendi kaleme ata ata bir hal oldum he. Bak büyük kale. Süper. Atamazsam çüş yani bana. Çüş ya. dört iki. Hedefimiz mağlup olmamaktı. Bırak mağlubu, farklı skorla yenildik. Diyeceğiz de. Değil değil. İnşallah değil. Abi yine ayağım kırık. Ben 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 gol istiyor. Ben gol istiyor ama oh be, dört üç yine averaj. onuncu sıraya geriledik. Birinci sıradan. Nasıl bir iş hala anlamış değilim. Manchester United'da sanırım birinci Manchester United. Uf, çıkardı Rooney. Lan ya, ulan ya, ne kadar kötü oynuyorum ben bu oyunu.
Vay güzelim ha. Süper, Rooney attı. Rooney. Rooney. Süper çıkardı. Rooney'den sekti. Ay, Drogba'dan sekti. Abi ya adam zorladı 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 golü attı ya. Cık, yine attı. <clears throat> Kaç dakika kaldı ya? Vallahi yedik iki golü. Gerileme var takımda, Chelsea'de. Dakikayı da göstermiyor. Uuu, büyüdüm. Gol olsun yani bir zahmet. Abi var ya. Ya ya. Gol engelli. Gol atacağım diye gol yedim. Allah, dalga geçiyorlar bizle. dört bir ne demek? onuncu sıra eksi iki averaj. Mağlup olmayacağız dedik, mağlup olduk. Oh. Evet, herkese merhaba, ben oyundaki adamdan Dorukhan. Bugün sizlerle ee, Bune Biçim Bişe adlı serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen Chelsea ile başlıyoruz. Stoke City karşımızdaki. Oo, sessiz gelecekti aslında normalde bu seri. Aslında normalde. <laughs> Normalde sessiz gelecekti bu seri ama e, sesli gelmesine karar verdim. İşte neden olduğunu ben de bilmiyorum. Oo, hemen bir dakika sesleri kısalım. Allah, kısalım derken golü yedik. Tamam, umarım ses yoktur. Ee, işte böyle. Bu bölümlük de yine on dakikalık olacak sanırım. Evet, on dakikalık olur herhalde. Ee, iki bir öndeyiz işte. Ne, ne yani. <laughs> Ee, yeni bir seriye başladık biliyorsunuz. Euro Truck Simulator iki. Ee, videonun devamı like'da, daha çok like'da ve daha çok izlenmede gelecek arkadaşlar. İşte öyle yani. Ah! Abi iki, üç iki oldu. altı saniye son. Bak bir de gol yemeyelim şimdi. Çok makbul geçer. Heh, tamam, çok iyi. Gol be. <clears throat> Evet, devam ediyoruz ikinci maçta West Brom.
Uf. Oo ve gol. Süper bir golle iki bir önde. bir bir sıfır öndeyiz. Ne iki bir? Aklım başka bir maça gitti. Ulan ulan ya, yediğimiz gole bak ya. Abi şu golü engelleme şansımız var. Vay. Çok güzel oldu vallahi. Hop, top büyük olacaktı, olmadı. Oldu. Abi hayır hayır, yedik golü. Yine seken top, yine gol. bir bir. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Oh, oh, yediğim gole bak ya. Kendi kalesine rovaşata atan ilk çocuk. Çocuk mu? Drogba attı lan. Uf, of. Güzel goldü, gerçekten beğendim. Lan. Ve bir gol daha, üç iki öndeyiz. on bir saniye kaldı. Aman yemeyelim bu dakikada, yenmez çünkü. <gasps> Ah, hataya bak ya. Bir daha atarsak çok makbul olur. Gol. Gol oldu. Süper. Bu maçta mağlup olmayacağız sanırım. Hadi, hadi. Bitti. Bu maçı kazandık arkadaşlar, dört üç ve ligde birinci sıradayız. Ee, tabii her maç sıfırlandığı için her e, bölüm. Ee, siz istediğiniz takıma göre, sizin istediğiniz takıma göre her gün takım seçeceğim. Her gün derken yani her bölüm. Ee, bu baktım ki e, of iste iki üç kişi Chelsea istemiş. Yani iki üç derken yani on, bilmiyorum kaç kişi olduğunu, fakat isteyenler olmuş. Ben de Chelsea'yi alayım dedim. Aldım işte. Gol. Süper. bir bir. Tabi bu bölümde, bu bölümde mağlup olmayacağız inşallah. Öyle karar verdim derken uf. Mağlup olmayan da ne olursa olsun beraberlik. Bir de ayağını da kırdık. Ah direkt. Lan <laughs> defans oyuncusundan güzel süper bir gol kendi kaleme attım ve yedi dakika sonra. Gol be! Beraberlik geldi. Hadi bir de galibiyet golü derken ve maç sona eriyor. Gol ama maç bittikten sonra ikinci sıraya geriledik. Ah be. Neyse olsun. Bakayım kaç dakika olmuş. Sanırım abi o nasıl çıkarır? Oh gol. Sanırım evet beş dakika oldu sanırım, evet. dört kırk iki.
Ya, yediğim gole bak ya. Sunderland. Bu arada arkadaşlar, yeni seri istiyorsanız oyunun adını açıkla e, yorum bölümüne yazmanızı yazarsanız sevinirim diyecektim. Golü yedim. Umarım şu anda seste bir sıkıntı yoktur. Uf, güzel goldü. Olmasan yerdik. Atamazdık, ne yerdik. Abi bak yeme. Ya kendi kaleme ata ata bir hal oldum he. Bak büyük kale. Süper. Atamazsam çüş yani bana. Çüş ya. dört iki. Hedefimiz mağlup olmamaktı. Bırak mağlubu, farklı skorla yenildik. Diyeceğiz de. Değil değil. İnşallah değil. Abi yine ayağım kırık. Ben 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 gol istiyor. Ben gol istiyor ama oh be, dört üç yine averaj. onuncu sıraya geriledik. Birinci sıradan. Nasıl bir iş hala anlamış değilim. Manchester United'da sanırım birinci Manchester United. Uf, çıkardı Rooney. Lan ya, ulan ya, ne kadar kötü oynuyorum ben bu oyunu. Vay güzelim ha. Süper, Rooney attı. Rooney, Rooney. Süper çıkardı. Rooney'den sekti. Ay, Drogba'dan sekti. Abi ya, adam zorladı zorladı zorladı, golü attı ya. Yine attı. <clears throat> Kaç dakika kaldı ya? Vallahi yedik iki golü. Gerileme var takımda, Chelsea'de. Dakikayı da göstermiyor. Uuu, büyüdüm. Gol olsun yani bir zahmet. Abi var ya. Ya ya. Gol engelli. Gol atacağım diye gol yedim. Allah, dalga geçiyorlar bizle. dört bir ne demek? onuncu sıra eksi iki averaj. Mağlup olmayacağız dedik, mağlup olduk. Oh.